Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi çok güzel. Oyunumuzun ismi evet.
A few moments later.
Oyunumuzun ismi Super Hot. Aynen. Şimdi oyuna yeni başlıyorum. Başladım. Oyunda bir hikaye var ama hikayeyi şey yapmayacağım ya. Sürekli mesaj geliyormuş gibi oluyor. Hani onları falan fazla tınlamadan direkt oyuna gireceğim. Başlayalım. Evet. Burada aslında 3 minutes later falan yazacağım. WASD ile hareket ediyoruz ve mouse on when you move. Sadece sen hareket edince zaman akıyor. Büyük ihtimalle o da öyle diyordu. O yüzden hoşuma gidiyor. Ah be, bak bunu yapmayacaktım. Sadece ben super hot. Sadece ben hareket ettiğimde zaman akıyor ve öyle. Güzel oyun. Ama mermiler hareket edebiliyor. Şimdi şuradaki silahı alacağım galiba. Bunu aldım. Bunu vururum. Vuramadım. Şuraya ateş ettim. Ah be, üstüme geliyormuş ya. Neredesiniz lan? Aha, seni vurmam lazım. Aha, işte bu. I am out. Mermim bitmişti. Hani ben zaten süper olunca hani anlıyorsunuz mu? Oyunu bayağı efsaneyim diyeceğim. Şimdi kesin vurulacağım ben ya. Öyle oluyor. Şimdi mermi geliyor. Küt. Seni de kafadan vuracağım. Ah, ah, ah. I am a legend. Efsaneyim abi. Sıradaki gelsin. Ah be, silahım boşmuş. Ateş ettim, silahım boşmuş. Olsun. Öğrenmiş olduk. Şimdi kafasına vuracağım bunu. Hop. Hop. Küt. Sıradaki. Ah be. Yakın geçti ama. Vurdum mu seni? Evet, vurdum. Şuraya ateş etsem. Ah be. Bir de adamlar mermiden hızlı koşuyor. Çok ilginç bir şekilde. Şurada. Ha.
Şimdi mesela ben bunu sıktım. Adam koşamaması lazım ama koşuyor. O yüzden koşu yoluna sıkmak gerekiyor. Ah be! Ulan önce vurdum sonra öldüm be. Bunu sayın abicim be. İlginç. Nerede lan o silah? Lan! <laughs> Az önce... Ha. Çok güzel. Burnumun ucundan geçti attığım mermi. Şerefsiz, mutlu musun? Ben ölsem size madalya mı? Belki takacaklardır, bilmiyorum. Şöyle <laughs> saklanmam lazım. Ah, işte bu. Burada kafadan vurmak gerçekten kolay değil. Çünkü hareket ediyorlar. Ha, duran adam mesela, şunu kesin kafadan vururum. Vururum da. Ama mevzu o değil, anladınız mı? Karnım acıktı ya. Bizimle gel demiş. Mermin yok demiş. Şu adam trenin önüne düşecek, onu izlemek istiyorum. Of. Abi bana silah verin ya. Havada adamların partikülleri asılı kalıyor. Onu ben alacağım şerefsiz. Ah be, ulan bir yumrukla ölecek adam mıyım lan ben? Bu sefer siktim belanızı, hadi. Hadi. Ha oğlum bu ne, sen niye düşüyorsun? Oradaki silahı alacağım şimdi. Aldım. Şimdi gel. Şerefsizin çocuğu. Hadi siktir. Seni vurmam lazım önce. Headshot. Ah be, çok güzel koşuyordu. İnşallah mermi bitmemiştir. Bitmiş. Sen silahı alabilir miyim? Şuraya sıksam kafayı yiyeceksin gibi. Aynen. Aynen. İşte bu. Kulaklığı böyle koymam gerekiyor. Aynen. Şimdi daha iyi. Hacı kimse yok. Aha, turnike yapacağım. Otorite edilmemiş bir giriş. Uçuyorum lan. Uçuyorum. Ha, uçmuyormuşum. Aha, turnike yaptım. Kafam döndü lan, ne oluyor? Sistem çöktü. Herhalde bizim beynimize bir sistem taktılar. O çöktü. Hacı ben bunları görmek istemiyorum ya. Tamam. Konuşmuş gibi saydık orayı. Skip yaptım. Hadi uçur beni. Sabırla bekliyoruz.
Aha araba geliyor. Geliyor. Az siktir ya. Ulan bacağıma çarptım. Bir şey olmaz ki ondan. Zıpladım. Oo, bak nasıl da güzel koşuyor ya. Hop hop. Ama sana neyse mecbur ateş edeceğiz. Silah aldık artık. Şuraya ateş etsem yer. Yar yar. Of. Hat-trick yaptım. Of. Ah be. Ah silah verin. Şuraya sıksam. Abi ya ne oluyor? Ben niye bu kadar iyi oynuyorum ki acaba? İlginç bir şekilde çok güzel oynuyor. Tek de işte hepsini tek de geçiyoruz yani. Bir iki tane ölmüş olabiliriz. O da acemiliğime verin. Yanlış place. Yanlış yer yani. Ha siktir kap. Ulan bir an yemeyecek sandım. Gel gel. Gel. Sıradaki gelsin. Hacı gel. Ha siktir. Ha siktir. Adam daha spawnlanmamış. Küt. Silah alayım mübarek. Şöyle şuraya. Ha siktir. Lan o mermi kaç para biliyor musun yavşak? Küt. Siktir. Lan. Ya abi yapma, sen öldün, ölürken nasıl ateş ediyorsun ya? Al şunu. Bu bölüm zormuş ya. Kolay değil bu bölüm. Şuraya sıkalım. Gel. Şuraya sıkalım. Of. İşte bu. Şöyle biraz geri çekilelim. Şuraya sıkalım. O da gitti. Ay siktir, mermi geliyor. Ha, şu dükkana mı girsek? Ah be, I'm out. Küt. Of. Çok yakın geçti. Küt. Var mı da? Var mı? Abi bu ne kadar güzel hayat. Böyle bir şey olsa var ya. Kavga. En başta şunlardan başlayalım. Şunu kafaya atalım. Ay siktir, kim vurdu lan beni? Kim lan? Oğlum nasıl oldu lan o? Dur baştan. Al bunu kafaya vur. Öldün değil mi? Hacı o yumruk nereden geliyor? Dur bu sefer yavaş oynayacağım. Sağıma soluma bakacağım. Baktım. Aha. Şerefsizin çocuğu.
Of. Hadi daha yeni ısındık. Öyle yazıyordu galiba. İngilizcem çok da iyi olmamakla birlikte. Az siktir. Ne oldu lan? Hop. Elindekini alayım hacı. Super hot. Sıkıntı yok bende. Bu işi bitir diyor. Tamam, bitirelim. Aha. Ah siktir. Ben bunu normal yumrukla da alırım. Oha. Oha. Hacı. Amına koyayım, roket ataydın. Sen şöyle bir siktir git. Hop. Hop. Asiktir ya, şey geldi. Mermi bitti lan. Bir şeyler verin. Sana da atayım. Hop. Sana da atayım. Aa, benim burada tüfeğim var hacı. Sıkıntı yok. Bu bana ateş etmeden. İyi yırttın lan. Şerefsiz. Şu silahı alalım biz. Var mı başka? Yok. Temiz. Hani böyle efsanevi oyunlarda her türlü çarpışırım. Ama güzel, zevkli oyun. Onu kim vurdu lan? Ha siktir, mermi geliyor, mermi. Oo, havada mermi falan çarpış. Abi kim yaptıysa helal olsun. Onun kızlar onun dalağını yesin. Hop. Şimdi bak bu atışları gören kardeşlerim ne yapacak? Videoya like atıp abone olacak. Çünkü iyi olur biliyor musunuz? Aslında olsanız, abone olsanız falan. Çok güzel olur yani. Ben daha çok video çekerim. Bakın mesela vizeden çıktım. Yani sınavdan çıktım. Belki küçük kardeşlerimiz de vardır. Sınavdan çıktım. Direkt geldim. Oyun açtım. Neden? Muhabbet ederken ne oluyor? Böyle şarjım bitmiş. İnşallah kamera kapanmaz. Kapanmamış. İnşallah kapanmaz. Ya abi ben hep ölüyorum ya. Goy goy yaparken ölüyorum ben ya. Al şunu şerefsiz. Ver şunu. Al. Gel.
Var mı başka? Gel. Tamam, şuradan bir adam gelecekti. O onun elinde kılıç varmış. Kılınç. Bilmiyorum, belki kılıç diye söyleniyordu. Hop, ben şunu alayım. Sen şöyle öl. Kardeşim az siktir ya. Kılıç boşa gitti ya. Of, az kalsın yiyordum. Ah, havada mermiler çarpıştı. Ah be. Şuraya sıkacağım ve öleceğim. Of. Ya abi çok mermi harcadım. Şunu alayım bari. İnşallah dolusundur. Çok güzel. Öldüm mü ya? Ya ne güzel oynuyorsun. Niye böyle oluyor anlamıyorum ya. Şunu al. Sık. Gelin lan, çıkıyorum. Ha gelin. Abi bana silah lazım ya. Şey bitti. Mermi bitti ya. Yakınlarda. Abi sokacağım ya. Aman koyayım, tilt oldum ya. Sana direkt şununla dalacağım ki. Tamam, silah kullanmayalım. Şunu atalım ona. Silahı hemen bitirmeyelim. Tamam, şuradan bir adam gelecek. Tamam. Abi. Abi sikeceğim. Yapma. Sana şunu direkt atayım ben. Ver şunu, sık. Var mı? Gel. Abi direkt ne yapacağım biliyor musun artık? Ne kadar silah varsa toplayacağım ya. Burada çok silah var. Geber. Sen de şu silahı al. Bir de şunu al güzel kardeşim. Kılıcı da ben alayım. Güzel bir takastı. Silahın yok değil mi elinde? Şerefsiz pompalı varmış. Ha siktir. Silahı kırdım. Elinde silah yok değil mi? Ya of. Ya ben böyle canlı çatışmaya iç içe girince böyle bayağı iyiyim. Bayağı. Şimdi araba geliyor, araba geliyor. Hop. Az siktir. Öldüm. Neyse, ilk elin günahı olmaz. Daha bilmiyordum. Hop. İşte bu. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bana silah milah yok mu? Az siktir, ben bir sesler duyayım. Ah. Ah. Ver şu silahı bak. Kalaşnikov mu lan bu?
Abi ölmediniz mi siz ya? Şöyle bir genel bir tarama. Oha, işte bu. Hani ilk el tamam, belki bir hataydı. Tam hızlı olamadım. Oğlum niye öyle yapıyorsun sen ya? Ha, ha. İlk el olmadı ama ikinci el efsane oldu. Şimdi uçuyoruz mu, ne oluyor? Aç karnına video çekilmiyor ya. Karnım aç. Ekmek yemem lazım. Tam mesajla uğraşamayız şu anda maalesef, kusura bakmayın, işimiz var. Şimdi enter'a basacağız ve bu da son tur olsun. Ondan sonra başka bir zaman tekrar video çekmeye çalışacağım. Ama sınav haftasında olduğum için çekemiyorum. Zaten siz takipçilerim ki 5 tanesiniz, biri benim, 3 tanesi bizim okuldan arkadaş, bir tanesi de o da yine arkadaş. Yani bütün takipçiler benim tanıdığım. Yeni izleyen arkadaşlar varsa takip ederlerse sevinirim. Destek olmak amacıyla ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaten bizim arkadaş olan 5 tane takipçi, şu anda mevcut olan takipçilerim beğenmezse canına okurum. Yani hani hadi tanımayan bir insan beğenmiyor videomu, belki içeriğimi beğenmemiştir de diğerlerine nazım geçer. En azından geçmesi lazım yani. Doğru olan o. Neyse, eğer yeni siktir. Yeniyseniz eğer, yani beni daha önce takip etmiyorsanız, yeni takip etmiyorsanız yeni takip edin. Yani videomu beğendiyseniz. Şimdi böyle konuşuyorum da Yorekok'tan saçma sapan eleştiriler gelecek gibi geliyor. Ha siktir, öldüm ya. Yorekok seni de sikeyim ya. Bize her gün eleştiri kanalı aç aç diyorsun. Al şimdi Yorekok'u eleştireceğim. Bok torbası. Milleti eleştiriyorsun da eleştireceğine bir şey yap. Şerefsiz. Öyle ona buna laf sokmayla olacak iş değil bu. Hani üret. Aslında sen üretiyorsun ya. Tamam, senlik sıkıntı yok. En azından video içerik üretiyorsun. Eleştirdiklerine karşı bir şey yapmıyorsun. Haklısın. Seni tuttum bak. Böyle devam. Başta biraz amına koyayım, senin yüzünden vuruluyorum. Şu bölümü geçeyim bir ya. Vallahi gözünü seveyim. Şurayı bari geçsem ya. Dur dur dur. Ateş etme, sikerim belanı. Ver. Ver. Çok güzel oldu. Muah. Ölmedin değil mi? Gavat. Ala gavat. Asiktir. Şurada silah verin lan. Aa, pompalı. Aa, senin silah daha hoşuma gidiyor biliyor musun? Asiktir, silah gitti.
Gelin. Başka var mı? Bu arada Yorekok o kadar laf ettim de hani. Sanki bu videoyu izleyeceksin amına koyayım. İzlemeyeceksin de o kadar laf ettim de yani seviliyorsun, anladın mı? Bana eleştiri falan çekebilirsin yani, her türlü sıkıntı yok. Ben de sana çekerim ama. Canlı okurum. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Çünkü yeter, kameramın şarjı az falan. Eğer videomu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse beğenmeyi, like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın destek olmak için. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Şu kenara abone olma şeyini koyacağım. Buraya da önceki videoları koyacağım. Yorumu da buraya atın. Şu kenardan abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.